Başkanım, siz de mes-, siz de me-, meslektaş olmamız hasebiyle hepinize e, selamlarımı iletiyorum.
Hocam mikrofona biraz yaklaşabilir.
Kerim Hocam beni aradığı zaman e, bu e, işte böyle bir etkinlik var, e, e, orada bir değerlendirme konusu yapar mısınız falan diye. Ben de tamam dedim. Çünkü ben bin dokuz yüz doksan beşte Çorum'a geldim. Ve o sürekli olarak e, işte Turan Hocam da o dönemden itibaren e, o süreci şahitlik eder. E, üniversite ile lise arasındaki irtibatı sağlamak için seminerler verdim düzenli olarak. Burada işte takip ettiğim izlek, e, biz öğretmenler sürekli öğrenci olma halini koruyan insanlarız. Yani sürekli bir e, beşikten mezara kadar ilim talep etme yolunda. Ama Anadolu Mektebi okumalarını duyunca e, işin doğrusu e, çok mutlu oldum. Niye? Çünkü e, geriden takip ediyordum ama e, bi-, bizim Çorum'daki o Danişment Beyliği, Çor-, e, bu bölgeyi Türkleştiren ve İslamlaştıran e, Türk Beyliği'nin bir oymağının o sürecini e, düşünceyle yurt ilişkisi bağlamında biz üniversitede e, çalışmalar yapıyoruz. E, ve o e, en önemli şey de e, dış, alan dışı dediğimizde Türk Dili Edebiyatı mezunu öğretmen arkadaşlarımız. Bu, bu topraklar bize ne diyor falan diye. E, işte bu, bu çerçevede baktığımız zaman ben Nurettin Topçu'yu takip ediyorum. E, muhtemelen işte girişte de e, gördüğünüz Anadolu Mektebi'nin dışında MustafaKutlu da o yolu takip eder. E, buradan kasıt ne? İşte Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor ve yurt dışına e, sadece teknik alanda Fen Lisesi'nden gençler de var. Şimdi işte onu bahsedeceğim. Oralarda da sürekli seminer verdim ben. İşte or-, oranın da velisiydim ben işte. E, o, e, yurt dışına sadece teknik elemanlar göndermiyor gençler. Sizi işte üniversiteye ve o e, birlikteliğimizi, o süreci falan anlatırken e, aynı zamanda felsefe tahsili için de gönderiyor. Bunlardan birisi de Nurettin Topçu. Ee, işte Rönesans, reform, aydınlanma ve aydınlanmayla birlikte pozitivist düşünce, metafizik değerleri, manevi değerleri devre dışı bırakan bakış açısına karşı e, Batı Bergson'un sezgicilik üzerinden e, bir felsefe akımı geliştiriyor. Nurettin Topçu da o e, Bergson'un sezgiciliğiyle Blondel'in aksiyon felsefesini, e, yani hareket felsefesini harmanlayarak bir isyan ahlakı yazıyor. Benim işte e, bu kardeşlerimizi tebrik ediyorum. İşte istikbalden tekrar umutlandıran husus o. Düşünce yurt özgürlüğünü kuran e, şey e, Mustafa Kutlu'dur. E, bu, Dolayısıyla Nurettin Topçu geliyor ülkesine, e, niye onun izleyini takip ediyorum falan diye e, doçent de oluyor. Ama üniversitede görev vermiyorlar. Eylemsiz doçent yani. Liselerde devam ediyor. Liselerde devam etmesi e, işte bu istikbalde müstakbel meslektaşlarım falan derim ben hep e, öğrencilere son sınıfta. İşte bu akımları, bu fikirleri, bu hareket felsefesini oluşturuyor. Bunu yaygınlaştıran figür de MustafaKutlu. Onun için Nurettin Topçu'nun o düşünce yurt özdeşliğini, o isyan ahlakını Anadolu'da yeniden yeşerten perspektifini, Anadoluculuğu yani e, halka ulaştıran, gençlere ulaştıran Mustafa Kutlu'dur. Mustafa Kutlu'nun benim üzerimdeki etkisi şu: biz Çorum İlahiyat Fakültesi'nde ne yapıyoruz? Felsefe bölümünde falan diye, Türkçe felsefe bağlamında falan. İlk okuttuğumuz kitap bizim Mustafa Kutlu'nun Bu Böyledir. Ee, biz aslında bu iki bin on dokuz ile iki bin yirmi yıllar arasında paydaş kurumlardan biri de Gençlik Spor Bakanlığı'ymış. O aklıma geldi benim. iki bin on dokuz yılında Aliya İzetbegoviç okumaları yaptıydık şey, Gençlik Merkezi'nde düzenli, yani kitap veriyorduk. O kitapları sonra müzakere ediyorduk. Ardından da Nurettin Topçu okumaları yaptık. Baktım bunun daha düzenli, daha sistematik, daha bütüncül okumaları burada yapılıyor. Ee, mesela niye kitaplar bu kadar işte gençlerin ruhuna dokunuyor dediğiniz zaman biz bu böyledirle başlıyoruz. Küçük Prens'le, Martı'yla, Papalagi'yle, e, o gençlerdeki o analitik düşünceyi e, klasik felsefe eğitiminin e, baskısını hafifleterek o analitik düşünmeyi nasıl yaparız falan diye okurken biz aslında e, burada da işte Anadolu Mektebi'nde onu görüyorum. Whitehead diye çok ünlü bir filozof var. E, felsefi inşa, e, kurgu, konstrüksiyon e, dediğimiz şey doğru bir yöntemi, bir fikirler şemasını, e, epistemik temelleri, bilgisel temellerini bilen e, bir kurgu oluşturuyor. Eğer bizim de bir diriliş, bir rönesans, bir Topçu'nun ifadesiyle söyleyecek olursak bir Anadolu Rönesansı'ndan bahsedeceksek, e, bu o şemaya uygun e, yol ne ve orada o eleştirel düşünceye şeyi nasıl yaparız? Bur- burada ben bunu görüyorum. Kant'ın bir sözü var. E, felsefe e, yapılmaz, şey öğrenilmez, felsefe yapılır. E, dolayısıyla bu etkinlikleri biz felsefe nedir, ne içindir falan diye sorarken aslında bir düşünce etkinliği yapıyoruz. Gördüğüm kadarıyla da Anadolu Mektebi bunu yapıyor. Yani düşünce, düşünce ile düşünme arasındaki ince farka işaret edip e, düşünce etkinliğini yapıyor.
Dolayısıyla bizim burada size belki şunu söyleyebilirim gençler. Çünkü Fen Lisesi'nde var, diğer o liselerdeki gençlerde de var. Ee, size bir metinden bahsedeceğim. Bu hitabet, belagat, bu romanların seçilmesi niye önemli? Niye Türk Dili Edebiyatı veya işte Türkoloji aslında? Ee, bu niye önemli? Bu düşünce yurt özdeşliği, Türkistan, Türkiye irtibatı, İç Asya, Ön Asya arasındaki o kültürel kodlar, işte Cengiz Aytmatov, ben iki yıl Kırgızistan'da kaldım. Niye Anadolu'da <laughs> bu kadar sevilir? Ee, değil mi? Yani e, çünkü oradan getirdiğimiz kültürel kodları şey yaptığı için burada onu buluyoruz. Çorum'un e, yerleşik yerine, isimlerine bir bakın, hep Batı Türklerinin, Oğuz boylarının yer isimleridir. E, peki bu niye önemli? Bu Farabi e, Muallimi Evvel e, Aristo'nun Batı felsefesini, Helenistik felsefeyi, o e, bütüncül hale getiren perspektifi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği sistem bağlamında yeniden üreten ve bu açıdan dolayı da ikinci öğretmen e, Muallimi Sani denilen Farabi. Burada e, sizin geçmişiniz, bu Anadolu, işte Selçuklu, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti kültürel sürekliliği diyorum ve Anadoluculuk dediğiniz bu perspektif de bu yurtta, bu buradaki o e, o düşünce etkinliğini hikayeler bağlamında şey yapıyor ya. E, bu kitabın arkasını ben okuyayım, ondan sonra hepinize tekrar teşekkür ederim. Farklı dil, din ve ırk tasavvurlarına sahip insanlar arasında yüzyıllarca esenlik ve barışı sağlayan İslam dini ve medeniyeti şimdilerde niçin yitik konumunda ve yeniden diriltmek için ne yapabiliriz? Bunu ben ta, fi tarihinde yayınladım. Sonra baktım Anadolu Mektebi'nin sitesine bir baktım. Benzer ifadeler var. Bu yitik medeniyeti, bu medeniyet bilincini, bu Rönesans'ı, Anadolu Rönesans'ı nasıl oluştururuz diye. Burada asıl o e, dil düşünce e, irtibatı önemli. Beş tane yöntem var. E, felsefede ya da işte evreni nasıl yarattığına dair pozitif ilimler, Fen Lisesi ve diğer e, proje e, liselerinde falan matematik, fizik, kimya. E, niçin yarattığıyla felsefe, ilahiyat ilgilenir. E, bunun etik politik bir sistem hale getirilmesiyle de medeni ilimler. Bu felsefeye giriş kitabıdır ve Batı felsefesini en çok etkileyen metinlerden birisidir bu. Bunu şimdi e, size, size vereceğim Kerim Hocam şahsınızda. E, peki şey ne? İşte bu buradaki yöntem ne? O yakini bilgiyi, o burhani bilgiyi, o yani e, Blondel'i işte ve Batı felsefesinde pozitivizmin ortaya çıkarttığı kırılmaları, metafiziği, manevi ilimleri dışlayan perspektife karşı panzehiri Bergson ve Blondel e, şey yapıyor ya, Topçu da onu buraya taşıyor. Burada yeniden üretiyor. Ee, Ve o e, dergah da belki MustafaKutlu da Erzurum'da mezun olduktan sonra oranın motoru MustafaKutlu da. Her yıl bir hikaye yayınlayarak bunlar bu perspektifi, o Anadolu'daki o düşünce etkinliğini, o Anadolu irfanı denen perspektifi e, aktarıyor. İşte bu felsefedeki üçüncü yöntem hitabet yöntemi, belagat yöntemi. Yani edebiyatın yöntemi. Bir de şiir var. Bizim zaten geleneğimizde şiir son derece önemli. Bu vesileyle ben e, bu e, kutlu okumaları yaptırıyorum diyorum ya, size örnek olsun gençler diye. E, Edebiyat bölümünü bırakıp İlahiyat Fakültesine gelen bir kardeşiniz vardı. Şimdi mezun oldu. Onur Çelik. Ona ben işte bu Mustafa Kutlu'nun Bu Böyledir kitabını veriyor, e, analiz ettim. Mesela bakarsınız işte oradaki o e, Luna Park metaforuna falan bakarsınız. O, müzakere ettikten sonra ben diyorum ki ya e, Onur bunun neticede ne diyor falan diye. Bir bakıyorsunuz ki e, innemet dünya lahun ve laibun. Yani dünya hayatı bir oyun ve eğlencedir. Bir ideleriniz var, bir gölgeler alemi var. Orada eğlendiğiniz, korktuğunuz perspektifler var. Kapıyı bulamayabilirsiniz, zorlanırsınız. Işıklar söner ve sadece oranın ışıkları yanar falan. Ee, bir bakıyorsunuz ki aslında size bu böyledirle küçücük, yani bir ayetin Anadolu'daki yansımalarını şey yapar. Dolayısıyla bu e, Onur Çelik'i e, o Mustafa Kutlu'yla ilgili o bildiri hazırlatmıştım bir sempozyumda falan. E, siz de bu yolu takip ettiğiniz için o Anadolu'daki yaşanan acıları, sevinçleri, ortak duyguları, kırdan kerte, işsizlik, yoksulluk, bireyin yalnızlığı gibi olguları modernizm eleştirisini yaparken aslında temel kültürel kodların yeniden nasıl dirileceğini söylüyor. Yani e, o sıhhatli ve tutarlı düşünmenin, e, öncüllerimizin neler olduğunu, e, önümüze sunulmuş olan sonuçların ne kadar tutarlı olduğunu felsefeyle e, okusa sıkılır. Ama MustafaKutlu bunların hepsini Nurettin Topçu'nun izleyinde metinlerine yerleştiriyor. Ve dolayısıyla bu insanın e, kişi haddini bilmek gibi irfan olmaz diyor ya, kendi cehalet boyutundan habersiz yaşamaktansa o bilgisi ve öğrenme eksikliğini nasıl götüreceğini söylüyor. Özetle son şeyim şu, bu ve benzeri okumalar, ben ilk defa doğrudan Anadolu Mektebi'nde yaptım ama daha önce işte Gençlik Spor Vakfı'nda iki yıl, iki yıl boyunca biz düzenli bu okumaları yapmıştık falan. Ee, düşünce etkinliği olarak, düşünmeyle düşünce etkinliği, yani Kant'ın dediği anlamda, o batıdaki aydınlanmayı tesis eden Kant'ın dediği o felsefe yapma yolu, yani düşünce etkinliği olarak gördüğüm için e, Çok mutlu oldum bu o organizasyona şahit olmaktan. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Müdürümüzün şahsında Milli Eğitim Bakanlığı'na, başkanımız nezdinde Çorum yöneticilerine, öğretmen kardeşlerime, meslektaşlarıma ve siz gelecekteki müstakbel meslektaşlarıma teşekkür ediyorum ve sizi üniversitemize de bekliyorum diyorum. Teşekkür ediyorum.